Hepsi grubu, Gülçin Ergül'ün ayrılmasından sonra dağıldı. Üyelerin müzik kariyerleri uzun sürmedi. Cemre Kemer, Danla Bilic'in YouTube programında Gülçin Ergül'e dair açıklamalar yaptı. Kemer, aralarındaki problemlerin plak şirketiyle ilgili olduğunu ve Gülçin'in gelip gidiyorum demediğini söyledi. Fahriye Evcen, geçtiğimiz aylarda ikinci kez anne oldu ve zamanını çocuklarına ayırmak için ekranlardan çekildi. Son zamanlarda boks yapmaya başlayan Evcen, doğum sonrası yaptığı sporların işe yaradığını gösterdi ve eski formuna geri döndü. Instagram üzerinden paylaştığı kareleriyle mankenleri geride bırakan Evcen, sosyal medyada gündem oldu. Hakan Sabancı ve Hande Erçel, Cannes'da görüntülendikten sonra havaalanında kameralara yakalanan çift olarak haberler yapıldı. Hande Erçel, çok keyifli bir işbirliği için gittiklerini ve tatlı bir seyahat geçirdiklerini söyledi. Hakan Sabancı ise havaalanında sürekli karşılaşıyor gibi hissettiğini ve rahatsız olduğunu belirtti. Pınar Deniz, Yargı dizisinde oynayan güzel bir oyuncu. Bir YouTube programında samimi açıklamalarda bulundu ve lisedeki sorunlarından bahsetti. Arkadaşlarının berbat ergenliklerine şahit olduğunu söyledi ve kimsenin onu aptal yerine koymasına izin vermediğini belirtti. Kendisini güzel bulmadığını söyledi ve lisede çok çirkin olduğunu düşündüğünü itiraf etti. Hakkında en kötü söylenen şeyin, gıcık olduğunu söyledi. Alparslan Öztürk'ün kadrosunda yer aldığı ve Arda Turan'ın teknik direktörlüğünü yaptığı Eyüpspor, dün yarı finale kaldı. Alparslan Öztürk'ün golünün ardından eşi Ebru Şancı, sosyal medya hesabından paylaşım yaptı. Şancı, fotoğraf ve videolar paylaşarak eşine sevgilerini gönderdi. Son videolu karesine ise, dün gece böyle bir şey yaşandı, notunu düştü. Asya Alizade, Türkiye'de rap müzik yapan Azeri asıllı bir şarkıcıdır. İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı, kliplerinde uyuşturucu madde kullanımını özendirmek suçundan soruşturma başlatmıştır. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, Alizade'nin kliplerini incelemiş ve bir klibinde İngilizce olarak, esrar gibi, ibaresi kullandığını belirlemiştir. Alizade, evinden gözaltına alınmış ve adliyeye sevk edilmiştir. Sonrasında, yabancı uyruklu olduğu ve suça karıştığı gerekçesiyle ülkesine gönderilmek üzere geri gönderim merkezine teslim edilmiştir. Birce Akalay, son zamanlarda sosyal medyayı aktif kullanıyor ve arkadaşının doğum gününü kutlamak için kılık değiştirdi. Ayrıca Sezen Aksu şarkısını seslendirdi ve sesini dinleyenler tarafından çok beğenildi.
Betül Demir, önceki akşam sahneye çıkarak hayranlarıyla keyifli anlar yaşattı. Sahne arasında gazetecilerin sorularını yanıtlayan Demir, Bodrum'daki lahmacun krizine dair konuştu ve kendisine keriz dedirtmeyeceğini söyledi. Ayrıca Galatasaray'ın şampiyon olacağını rüyasında gördüğünü ve bin T L'ye lahmacun almayacağını belirtti. Ceren Karakoç, Kızılcık Şerbeti dizisiyle tanınmaya başladı ve Nursema karakteriyle gündemden düşmemeye devam ediyor. Sosyal medyada da popülerliğini arttıran oyuncu, Instagram hesabından siyah dantel çorabı ve mavi mini eteğiyle poz veren bir kare paylaştı. Paylaşımına yorum yapan kullanıcılar, dizideki annesine gönderme yaptı. Khloe Kardashian, taşıyıcı anne kullanarak Tristan Thompson'dan olan oğlu Tatum'u dünyaya getirdi. Khloe, taşıyıcı annelik konusunda kendisini suçladığını ve doğum deneyimi yaşamadığı için anne ve bebeğin birbirine bağlanmasında zorlandığını itiraf etti. Kim Kardashian da, taşıyıcı annelik yöntemiyle iki çocuğu olduğunu ve bununla ilgili hiç zorluk çekmediğini söyledi. Khloe, taşıyıcı annelik konusunda daha fazla araştırma yapmadan önce hastaneye gitmeden önce daha fazla araştırma yapması gerektiğini vurguladı.